Teşkilatımızın her kademesinde görev yapan çok değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok kıymetli başkanlarım, il başkanım, il kadın kolları başkanım, birazdan tahmin ediyorum gençlik kolları başkanımız da aramızda olacak. Bize verdiğiniz emaneti 3 kademe olarak kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, bütün ana kadememizle, mahalle teşkilatlarımızla birlikte sizlere yakışır, Sayın Cumhurbaşkanımıza yakışır temsilde, o misyona yakışır hareket ederek üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz Sayın Başkanım. Bugün itibarıyla seçim startı verildiği günden itibaren belediye başkan adayımızla birlikte sahadayız. 18 mahallemizin bugün itibarıyla 16 mahallesinde de seçim irtibat bürolarımızı tuttuk. Hızlı bir şekilde çalışmalarımızı yapıyoruz. Programınızın çok yoğun olduğunu biliyorum. Sizleri de teşkilatım dinlemek için sabırsızlanıyor. Bugün buraya gelerek bizleri onurlandırdığınız için, güç kattığınız için size bir kez daha teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum Sayın Başkanım.
Evet, çok kıymetli il başkanım, teşkilatımızın çok değerli ya canlar var ya, siz bir tanesiniz. Ya harikasınız ya, harikasınız ya. Ya biz bütün barajları yıkarak geleceğiz. Ne derlerse desinler ya. Bitiriyoruz bu işi, bitiriyoruz, bitiriyoruz. Evet, evet. Dalga dalga, bayrak bayrak geliyoruz. Ne derlerse desinler. Bak, bizim hızımız, bizim çıkışımız neydi partimiz kurulduğunda? Yüzümüz aydınlığa açık, karanlığa kapalı, değil mi? İlk çıkışımız buydu. Ya biz buyuz ya. Biz buyuz. Ne dedik biz meydanda? Gazi Mustafa Kemal Atatürk biziz dedik ya. Dedik mi? Dedik, değil mi? Ya Kuvayi Milliye biziz dedik mi? Dedik. Ya Cumhuriyet'in adını ağzına alanlar, Cumhuriyet'in adını ağzına alanlar 15 yıldır şu Maltepe'yi kuraklık dönemine mahkum ettiler ya. Mahkum ettiler değil mi? Anneler, babalar, çocuklar sokaklarda bize yapışıyorlar. Ne diyorlar? Kadem amca diyorlar ya. Bizi bu, ben söylemiyorum ama çok üzülüyorum. Şu mezar evlerden kurtarın diyorlar. Biz anneler, çocuklar yürüme mesafesinde yeşil alan istiyorlar. Oyun sahaları istiyorlar. Yani böylesine bir Verimsiz, etkin bir yönetim anlayışını Allah'ın izniyle 31 Mart'ta tasfiye edeceğiz. Onlara öyle bir kırmızı kart göstereceğiz ki 1 Nisan şakası zannedecekler ama tarihin çöplüğünü onları hep birlikte süpürüp atacağız. Süpürüp atacağız. Evet, başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Ben size yürekten inanıyorum. Ya bir devrim yapacağız. Devrim, devrim. Maltepe'de tarihi bir destan yazacağız hep beraber. Ben size güveniyorum. Bütün çalışma arkadaşlarıma güveniyorum. Allah'ın izniyle 31 Mart'ta sandıkları patlatacağız. Son dönemdeyiz, son demdeyiz. Hep beraber. Başa baş bir mücadele var burada. Bastıran bu işi bitirecek. Ve biz bitireceğiz. Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Ben buna yürekten inanıyorum. İnsana, mekana, zamana dokunacağız. Zamanın tanık ve şahitliğini yapacağız. İl başkanımız burada. Ben onun huzurunda sizlerin bu taahhüdü vermenizi istiyorum. Bütün arkadaşlarımız bu son 30 gün içerisinde sahada olacağız, insana dokunacağız ve bu işi bitireceğiz. Bu duygularla ben hepinizi yürekten tebrik ediyorum. Kadınlarımıza, gençlerimize, ana kademeye, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Evet, teşekkür ediyoruz. Hadi saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Yeryüzündeki mazlumların umudu, zalimlerin korkulu rüyası, AK Parti Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşı, yol arkadaşı Osman Nuri Kabaktepe.
Ülkesi için, milleti için, memleketi için, başka bir dünya için, hak için, hukuk için, adalet için, Türkiye'nin ve gönül coğrafyamızın değil, tüm dünyadaki insanlığın huzuru ve saadeti için gecesini gündüzüne katmadan çalışan, Afrika'da da sevilen, Balkanlarda da sevilen, Amerika kıtasında da sevilen, Orta Doğu'da da sevilen, adını andınıp yol arkadaşım dediğinizde ismini bilmediğiniz ülkedeki taksi şoförlerinin sizden ücret almadığı Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarına selam olsun diyor. Dolayısıyla bizler böyle bir güçlü teşkilata da neyiz? Sahibiz. Sizlerin sayesinde adaylarımızın ehliyetleri, kabiliyetleri ve milletimizin göstereceği teveccühle Cumhurbaşkanımızla beraber onun arkasında, izinde ve onun direktifleriyle biz 31 Mart'ta Maltepe'nin 15 yıldır süren makus talihini Kadem Başkan'la inşallah yeneceğiz. İstanbul'un 5 yıllık fetret dönemine Murat Kurum Başkan'la ne yapacağız? Son vereceğiz.
5 yıllık fetret dönemine de Büyükşehir'de son vereceğiz. Son kalan 5 haftada azimle, gayretle, bir seferberlik havasıyla, gönül seferberliği ilan ederek Maltepe'de bayrağımızı tüm Maltepeliler için, 15 milyon İstanbullu için, bütün İstanbullu kardeşlerimiz için hizmet ve eser belediyeciliğini, AK Parti belediyeciliğini göndere ne yapacağız? Beraber çekeceğiz. Ama bir kişiye gitsek ne olur ki demek yok. Bir kere gittik olmadı demek yok. Bu gönül seferberliğinde 3 kere, 5 kere, 10 kere az görmeden, küçümsemeden her şeyi yapacağız. Bir gün telefonumuzun tamamını arayacağız. Öbür gün akrabamıza gideceğiz. Saha çalışmalarımızda, mahallelerimizde tüm kardeşlerimize ne yapacağız? Dokunacağız. Şimdi tabii İstanbul 5 yıl fetret dönemi yaşadı diyoruz. Bu döneme farklı adlandırmalar, isimlendirmeler de yapıyoruz, veriyoruz. Yani koskoca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 5 senesi nasıl geçti dediğinizde bakıyorsunuz hiçbir şeyle geçmiş. Yani bir dönem algı belediyeciliği yapılmış, hala yapılıyor. Yalanlar üretilmiş, yalan balonları hala üretiliyor. Mağduriyet edebiyatı yapılmış, hala yapılıyor. Efendim 2 sene Cumhurbaşkanlığı olayım diye o hayalin peşinde koşulmuş. Seçimlerde çıka çıka İstanbul Belediye Başkanı'nın talihine 9 tane yardımcıdan biri olmak düşmüş. Şimdi ben genel ifadeler kullandım ama bu genel ifadeler hayatta yaşanan şeylerin karşılığı. Mağdurum da mağdurum, mağdurum da mağdurum diye türkü söylüyorsunuz. Şimdi niye mağdursunuz diye sorduğunuzda efendim Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti grubunu oyu fazla, beni engelliyor. Nasıl engelliyor diyoruz? Dosyalar geldi, geçmedi mi? Geçti. Dosyaların %98'i geçmiş. CHP'liler bizim dönemimizde %90 hayır veriyorlarmış. Biz %98 evet vermişiz. Her şeye de evet diyecek halimiz yok. Sadece %2 hayır demişiz. Onların da %1,5'u inceleyin demişiz. Reddetmemişiz. Dosyayı doğru göndermemişiz. Bunun hiçbir önemi yok. Dünyada en kısa sürede kendi dediklerini boşa çıkaran, tekzip eden, yalanlayan Büyükşehir Belediye Başkanı'na sahibiz. Şimdi biz ne diyoruz? İstanbul'da en çok sorun olarak trafik sorunu yaşıyoruz değil mi? Depremle ilgili endişelerimiz var. Bizim zamanımızda diyoruz %40 olan yoğunluk niye %60'a çıktı? Niye aşağı indirmediniz? İstanbul'un nüfusu %20 artmadı son 5 yılda. Ama buna rağmen yoğunluk arttı. Yani biz kıyaslarımızı da adaletli yapıyoruz. Trafik sıfır niye değil demiyoruz. Bakın biz %40'la bıraktık. Siz niye %60 yaptınız? Biz size 5 yaşında İETT filosu bıraktık. Niye 11 yaşına getirdiniz? Dünyada en çok, aynı günde en çok yanan otobüs şehri olma ödülünü aldırttınız. Arıza diyorlar sizin zamanınızda olmuyor muydu? Oluyordu 100 tane, şimdi 250 tane. Niye 250 arıza oluyor diyoruz? Niye Mercedes'e Bakım ihalesini yetkili değilsin deyip de falan adamın ya da filan adamın şirketine bunu verdiniz diyoruz. Niye önceden 30 dakikada bir otobüs geliyordu, şimdi 45 dakikada bir geliyor diyoruz. Niye şu hatları iptal ettiniz diyoruz. Biz adaletli davranıyoruz kıymetli kardeşlerim. Bu soruları çoğaltmak mümkün ama asıl üzüldüğümüz ne biliyor musunuz? Mesela yapı stoğunun yenilenmesi diyoruz. Kentsel dönüşüm, yapı stoğu, dirençli kent, deprem dönüşüm adını farklı koyabiliriz. Cumhurbaşkanımız bu uğraştı, hepimizi ikna etmeye çalıştı. 2011 ya da 12'de yanılmıyorsam bu yasa çıktı. 10 yıldır uğraşıyoruz. 2 milyonun üzerinde binamızı dönüştürdük. Şu an İstanbul'umuzda 179 bin hanemizin dönüşümü devam ediyor. Daha da devam edecek. Şimdi diyoruz ki biz ilçe belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz el ele verecek. 179 bin devam edeni 650 bine doğru sıçratacağız. Şöyle şöyle detaylarını anlatıyoruz. Halihazırdaki belediye başkanı ne diyor? Ne gerek var? Sen kendin efendim depreme dayanıklı evde oturmaya hakkın var, milletin yok mu? Ben AK Parti'den daha iyisini yapacağım de, daha güzelini yapacağım de, daha ekonomik yapacağım de, daha hızlı yapacağım de, daha verimli yapacağım de. Ama bunları söyleyemezsiniz. Neden? Çünkü 5 yıl önce 100 bin artı 15 bin olarak söz verdiğiniz konutun 3 tane rakam var. Hangisine inanırsanız inanın. Sosyal konut 3000 tane, 5000 tane, tamamı 9000 tane diyorlar. Zaten daha fazla diyen yok. Tamamını bile alsak %10'unu yapamamışsınız. Bunun 2000 küsürü de hepimizin bildiği yer için söylüyorum. Sağmacılar cezaevini biliyorsunuz. Rahmetli Kadir abi zamanında başladı. Kiptaş olarak bizim bitirdiğimiz sadece anahtarını tesliminin CHP yönetimine kaldı. Ne yazık ki o gün o projeye dava açan adamı da o projenin başına getirdikleri bir yer. Yani orası da öyle bir yer. Enteresan. Projeye dava açtılar. Yani şu an kentsel dönüşümle ilgili 179 bin devam ediyor ya. Toplamda 1500 dava var açılan. 40-50 tanesi falan bu CHP belediyelerinin ve onların işte iltisakında bulunan kuruluşların açtıkları davalar. İşte depremle ilgili zaten komisyon başkanımız da burada. İşin uzmanı Maltepe'de yani. Maltepe Belediye Başkanı adayımız. Bu konuları benden daha iyi bilir, daha da uzun anlatır. Ama söylemeye çalıştığım şu. Milletimizin hayrına, memleketimizin gelişmesine engel olanlara 31 Mart'ta gereken cevabı ne yapacağız? Vereceğiz. Öyle vinil asarak bu iş olmuyor. Bir inşaatı 5 sene, ne kadar sürdü Maltepe'deki geçit? Melih Gökçek olsa 75 günde bitiriyordu. 6. Yani 6 ayda bitecek iş 4 sene. Allah'tan seçim geldi. Yoksa yine bitmezdi o. Seçim geldi de bitti. Dolayısıyla işte üst şeyleri. Şimdi vinil değiştirerek bu olmuyor. İsrafı bitirdik diye vinil asıyor. O vinili ödediği para 170 milyon.
170 milyonluk şey asmış. Büyükşehir verileri olarak geldi bunlar. Şimdi kardeşlerim, biz konutlarımızı da yapacağız. Gençlerimize desteklerimizi de vereceğiz. Kadınlarımızı da vereceğiz. Bunları Murat Kurum Bey programlarda açıkladı. Finansal destekler, girişimsel destekler, bütçe destekleri, emeklilerimize aylık 2500 ödemeler, kadınlarımıza girişimcilik desteği, gençlerimize, kadınlarımıza 100 bin liraya kadar vesaire vesaire. Bunların tamamını açıklandı. Ben bugün toplantımız proje lansmanı toplantısı değil. Onun için o kısımlara girmiyorum. Ama şunu söylüyorum. Seçim sahada kazanılır, sandıkta muhafaza edilir. Aynı zamanda sandıkta kazanılır. Dolayısıyla geriye 5 hafta kaldı. 5 hafta seçimin sahada kazanıldığını 31 Mart gelmeden Maltepe teşkilatları olarak göstermeye hazır mısınız? Dolayısıyla 5 haftada seferberlik ilan ediyoruz. Gönül seferberliği diyoruz. Maltepe için diyoruz. Maltepe'li kardeşlerimiz için diyoruz. İstanbul için diyoruz. İstanbullu kardeşlerimiz için diyoruz. Murat Kurum'u İBB Başkanı, Kadem Ekşi'yi Maltepe Başkanı yapacağız. 5 hafta bu seferberliği göstereceğiz. Yani öyle bir seferberlikle çalışacağız ki Maltepe'de oturan, balkonundan bakan, dükkanından seyreden, dükkanın önüne sandalyeyi iskemle yatırıp çay içen kardeşimiz, AVM'de alışveriş yapan kadınımız, sokakta basketbol oynayan gencimiz AK Parti bu işi bitirmiş diyecek. 31 Mart'ta sadece mührü kaldı diyecek.